Evet arkadaşlar. Bu sezon hiç bu kadar yavruyu bir araya getirip tezgahımıza koymamıştık. Ama aşırı bir şekilde kuş fazlalaştı elimde. Sizlere bugün güzellik yapacağım. Çok güzel yavrularım var arkadaşlar. Maçtan dolayı maçtan dolayı yirmi bir çift sıfırda yapacağımız mezatı yirmi iki çift sıfırda yapacağız arkadaşlar. Bir saat ileri alacağız. Bak. Kömür, Arap. Onun eşi çikolata. Saadet Bilgin'in bendeki bozkirlerinden arkadaşlar. Bozkirli. Bozkirli. Bir tane daha var. Üç tane olması lazım. Allah Allah. Unuttuk mu birini ya? Evet. Birini unutmuşuz arkadaşlar. Bozkirli'nin birini unutmuşuz. Neyse. Nasip. Sonra arkadaşlar size üç tane, dört tane boz. Şu, bu kardeşi, şu iki köşedekiler arkadaşlar. Bu dördü iki yuva üst üste arkadaşlar. Videolardan biliyorsunuz. Büyük boz takkalı erkeğim ve boz dişim arkadaşlar. Yine aynı Saadet Bilgin, Sinan Karakaya'dan aldığım kuşlar var ya arkadaşlar. Onların bendeki yavruları. Sonra arkadaşlar <clears throat> Cengiz Aras kardeşimizin bende olan kuşlarından bir tane dumanlı benekli takkalı yavru, bir tane dumanlı benekli perçemli yavru. Gel. İki tane beyazımız var arkadaşlar. C yüz seksenlerimizden şöyle güzel. Bu sene uçurduğum bozkirli var arkadaşlar. Videolarını çok kez paylaştım. Bozkirli çatal kuyruk. Onun kardeşleri arkadaşlar bakın. Bu da Cengiz Araz'ın bendeki kuşlarından çıkma, biri takkalı biri düz. Hafif de perçemli var arkadaşlar. Burası böylece yavru arkadaşlar. Burası böylece yavru. iki, dört, sekiz, on bir, on üç, on beş, on sekiz. Bu birinci postamız arkadaşlar.
Sonra bu güzelliklerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz yedi sekiz ay önce bu kuşların mezatını yapmıştık. on iki adetlerdi. Anne babayı ben kendim ayırdım. Diğer kalan yavruların tamamını yurt dışına sahiplendirmiştik. Öpür Fırıncı Mahmut diye aldığımız adam söylediydi arkadaşlar. Anne takkalı, baba düz. Bendeki görevleri bitti arkadaşlar. Bir takım yavrularını aldım. Bir de kendi kuşlarıma çalıştım. Yavrular ben de anne babayı tezgaha koyuyorum arkadaşlar. Alan gerçekten üst düzey kuş sahibi olur. Şöyle bakın arkadaşlar. Tüylerini falan da dizdiler. Pırıl pırıllar direkt eşe atılacak. Arkadaşlar sezon içerisinde uçurup hazırladığım bir erkek bir dişi beyaz. Kehribarın beyazları. Uçmaları, dönmeleri harika arkadaşlar. Kanatlarını dizdiler. İnceyi patlattılar. Erkeğin de kuyruğunda şöyle yarım diyelim arkadaşlar. Erkeğin de kuyruğu yarımladı. Dişi de boyun tüyüne girdi ama kanadını kuyruğunu sıfırdan dizdi arkadaşlar. Kuşların ikisi de hazır. Erkek oyunu bırakmamış arkadaşlar. Dişi oyunu bırakmış. Birkaç gün idman verdiğiniz zaman tekrar oyununu geri aldıracaksınız. Bu iki tane beyazımızın ikisi de hazır. Sadece nefes vereceksiniz. Çünkü kanat kuyruk dizdiler arkadaşlar. Sadece nefes vereceksiniz. Bu yıl üzerinde çok durduğum kömür tayfası dediğim çoksa videolarını paylaştığım kuşlardan size cik yavru bir takım arkadaşlar. Bunları verme sebebimi söyleyeyim arkadaşlar. Bu kadar küçük yavruyu niye veriyorum? Küçük de değiller, yemi falan kendileri yiyor artık. Şöyle tutayım arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bu anneleri. Bu anneleri arkadaşlar. İsteyene anneyi de veririm. Kuşların babası öldü arkadaşlar. Kuşların babası öldü. Ben bu konuda çok pireliyim arkadaşlar. Bir kuşun annesi ya da babası elimden çıkarsa o yavruları da çıkartıyorum arkadaşlar. İsterse alemi cihan olsun. Buyurun arkadaşlar. Biri dumanlı, biri Arap. Bakın gözünü dövmüşler. Görüyor musun şerefsizler? Büyüklerin yanına koyduk. Böyle oldu işte. Neyse, önemli bir şey yok. Bir takım da bunlar. Ve son olarak da bir takım çok iddialı olduğumuz, kendimizin de kapımızda uçurduğumuz kupaya atacağımız beyazlardan. Bir erkek, bir dişi yavru. İstediğiniz kupaya oyununu söktürün, atın arkadaşlar. yirmi iki çift sıfırda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.